Merhaba, bugün kapsayıcı eğitim dersinin son videosunu çekiyorum. Ee, bu videomun konusu genel olarak bu dönemki kapsayıcı eğitim dersinin bana olan katkıları. Ee, öncelikle yani çok farklı şeyler gördük. Hani bizim dışımızda yaşadığımız çevrede ne, ne tarz, ne tür insanların olduğunu, nasıl bakış açılarının olduğunu ve onların neler hissettiklerini, farklı engel olan insanların yerine geçebilmeyi, onların ne düşündüğünü anlayabilmeyi. Bu ders bizlere bunları yaşattı. Yani sadece şu an olduğum gibi değil de mesela bir başkasının yerine kendimi koyduğumda, bir engel olan birine veya işte toplum tarafından dışlanan birine, yani onların neler hissettiklerini az çok anlamış oldum. Tabii ki tam anlamıyla anlayamayız ama ve şunu gördüm yani, ee, her şey dışarıdan göründüğü gibi olmuyor. Hani bize çok kolay gözüküyor ama o insanın içinde neler yaşadığını, o duruma, o durumdaki birinin neler yaşayabildiğini gördüm. Yani ne kadar zor olduğunu ve aslında toplumca ne kadar yanlış yargılarımızın olduğunu gördüm. Umarım bu şeylerden kurtuluruz toplumca. İnsanlara böyle ee, dışlamaktan, insanları kapsayamamaktan herkese. İnşallah bu durumdan kurtuluruz ve herkese herkese saygı duymayı öğreniriz diye düşünüyorum. Bu ders bana bunları kattı. Teşekkür ediyorum.